Tabi burada unutulmaması gereken en önemli nokta şudur. Kabe'nin özelliği açık alanda ve Mescid-i Haram'ın ortasında olması gerekmektedir. Abbasi halifelerinden Mehdi zamanında Kabe'nin genişletilmesi yapılmış. Bilindiği gibi Mekke, oradan da bahsetmemiz gerekiyor. Kabe'nin bulunduğu alan bir çukurdur. Ve sık sık belki birazdan resimlerle de göstereceğiz, sel baskınlarına uğruyor.
Sel baskı, sel baskı.
Ve bu sel baskınlarına uğradığı için Kabe bundan zarar görmekte. Onun için e, çukur bir bölge olduğu için bu alanı genişletme problemi de var. Yani genişletmek, kamulaştırmak, bunların hepsi ciddi anlamda problem getiriyor beraberinde. Ve bu bakımdan e, bunun e, Mehdi zamanındaki ilk genişletmede Kabe'nin Mescid-i Haram'ın ortasında olmadığı görülüyor. Ve tekrar büyük bir harcama yapılarak Kabe'nin Mescid-i Haram'ın ortasında açık alanda olması gereken, yani bu biraz Kabe'nin kutsiyetiyle ve Müslümanların kıblesi olmasıyla da ilgisi var. Yani zaten bildiğiniz gibi Kabe'nin dört köşesinin adları var ve bunların hepsi birer yön belirtmekte.
Evet.
Yani Kabe'nin dört köşesinin hepsi e, birer e, yön belirtmekte.
Hatırında mı isimler?
Doğu yönünü gösteren köşeye e, Rüknül Hacerül Esved, e, güneyi, yani Hacerül Esved, güneyi gösteren kısma Rüknül Yemani, yani Yemen tarafında olduğu için, batıyı gösteren köşeye Rüknül Garbi adı veriliyor.
Temeli.
E, kuzeyi gösteren köşeye de Rüknül Iraki adı veriliyor. Yani biz şimdi Mekke'yi ortada düşündüğümüz zaman bir tarafı Irak'a gidiyor biliyorsunuz.
Ha, ha, ha. Bir yerde dünyanın merkezi gibi gösteriyor.
Bir tarafı da evet bir de dünyanın merkezi gibi olduğu hususta söyleniyor.
Evet. Evet.
Zaten Kur'an'da biliyorsunuz Ümmül Kura diye bahsediliyor. Yani şeylerin yerleşim birimlerinin anası.
Evet.
Buradaki maksat annesinden maksat herhalde dünyanın merkezi olmasıyla da bunun nesi var? İlgisi söz konusu. Onun için şöyle bir söz vardır. Kabe'nin, yani Mescid-i Haram'ın içerisinde bulunanlar her taraftan biliyorsunuz şeye yönelirler, Kabe'ye yönelirler. Mescid-i Haram'ın dışında bulunanlar Mescid-i Haram'a yönelirler.
Hı hı.
Çünkü arada bu açıdan bir farklılık söz konusu. Hazreti İbrahim zamanındaki Kabe'ye dönersek, Hacer-ül Esved'den kısaca bahsettik ve burada Kabe ile ilgili faaliyet gösterirken Hazreti İbrahim bir Küçük bir parça, taş parçasını e, iskele olarak kullanıyor diyelim, yani iskele gibi kullanılıyor ve bu taş uzun süre e, Mekkeliler tarafından Hazreti İbrahim'in hatırası olarak muhafaza ediliyor. Bugün de Kabe'nin yanında muhafaza edilen tek bir e, eskiden olan e, şey, yani Hazreti İbrahim'e kadar dayandırılan husus bu Hazreti İbrahim'in ayak izinin olduğu e, şeydir.
Evet. İbrahim zamanından kalma, evet.
Makamı İbrahim adını veriyoruz biz buna.
Makamı İbrahim, evet. O galiba bir şey içindedir şimdi.
Evet, tabii altın muhafaza içerisinde e, bugün e, korunmuştur.
Altın muhafaza içindedir.
Mesela e, daha sonraki dönemlerde Kabe'nin içerisine, Mescid-i Haram'ın içerisine eklenmiş olan unsurlar, mesela yakın zamana kadar Kanuni tarafından gönderilmiş olan e, minber muhafaza ediliyordu.
Yakın zaman dediği beş yüz sene ha.
Yok, e, yirminci yüzyılın başına kadar.
Ha pardon, mu affedersin, muhafazayı diyorsun, evet.
Evet, yirminci yüzyılın başına kadar, e, hatta ondan biraz daha sonrasına kadar e, Kanuni tarafından gönderilmiş olan e, minber muhafaza ediliyordu. Fakat daha sonra genişletme esnasında o minber ortadan kaldırılıp şimdi seyyar e, minber kullanılıyor. Yani e, e, minber gerektiği bayram namazlarında veya cuma namazlarında e, oraya götürülüyor. Daha sonra oradan kaldırılıyor.
Çıkartılıyor.
Çünkü tavaf alanındaki sıkışıklığa belki sebep olur diye düşünülmüş olabilir. Şimdi Hazreti İbrahim zamanındaki Kabe bugünkü Kabe'den e, biraz farklı.
Hı hı.
E, bunun sebebi de e, şundan ileri geliyor. E, Hazreti Peygamber'in de gençliğinde katılmış olduğu Kabe'nin yeniden inşası esnasında e, o zamanki şartlar Kabe'nin temellerinin e, bir tanesinin e, biraz e, küçültülmesine, kısaltılmasına sebep oluyor. Bunu şu şekilde anlatabiliriz. E, Mekke biliyorsunuz ulaşım bakımından, e, medeniyet bakımından e, çok gelişmemiş bir yer ve e, idi.
İdi. Şimdi o bir otobanlar var. sekiz şerit gidiş, sekiz geliş. Oo, eskiden de o.
Ve bu e, sık sık sel geliyor ve ilk e, Hazreti İbrahim e, Hazreti İbrahim'in e, Kabe ile ilgili e, zamanındaki Kabe'nin iki kapısı var.
O sel resmini bir daha görsek. Hı.
Ve yer hizasında bu kapılar ve çatısı yok. Yani bizim iki tane burada e, bilmemiz gereken en önemli husus budur. Bu tabii çok ciddi tahribat görmüş burada.
İşte sel.
Hmm.
Biraz onu büyütebilir miyiz o resmi?
Mustafa'yı kaldırsınlar.
Evet.
Evet.
Evet, Kabe'yi sel basmış. Bu hangi dönem? Bu çizim.
Bu Osmanlı dönemi.
Hangi yüzyıl?
E, tahmin ediyorum on sekiz veya on dokuz olması lazım.
Ona
O zaman da mı olmuş sel?
Tabii tabii. Daha önce de var yani.
Dört defa Osmanlı döneminde üç dört defa tamir görüyor zaten.
Osmanlı döneminde çok sel var yani.
Ben bir kere gördüm Mekke'de yağmuru. Ama bir beş dakika yağdı, dolu gibi yağdı, bitti.
siz altı yedi defa gittiniz galiba.
Dokuz.
dokuz mu?
Dokuz kere mi hac yaptınız?
Çok gittim de. Üç hac, altı umre. Şimdi çok şey geliyor ama gittim. Gazeteci olarak gittim açıkçası. Ee, altısı Cidde'ye gitmişken Mekke'ydi. Mekke'yi de ziyaret etti. Üçü hac dönemiydi.
Ama yani o, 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 o.
Ama Diyanet İşleri Reisi o zaman Tayyar Bey hacı oldum dedi.
Evet.
Üç kere Allah size nasip etsin Erhan Bey.